Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi evimde kullandığım Mak Supply marka musluk filtresini tanıtacağım. Daha doğrusu musluk filtresi diyorum, bu bir arıtma cihazı değil. Bir musluktan gelen, yani normal şehir şebeke suyundan gelen pis maddeleri arıtan bir cihaz bu. Zaten ben şu kısmındaki iç kısmını da açacağım size, o halinde de göstereceğim. Ee, şöyle kutuda geliyor. İçinden teflon bant. Şu şekilde cihaz. Şöyle e, aparatı ve böyle kullanma kılavuzu geliyor. Bu aparatta e, çeşmelere göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu üst kısmı çıkardığınız zaman kendi çeşmenize göre ayarlar yapabiliyorsunuz. Genellikle tüm çeşme tiplerine uyuyor. Hatta uymayana bile şu şekilde bir aparatı daha var. Bununla da direkt kelepçe şeklinde takabiliyorsunuz çeşmeye. Ee, şöyle kutunun üstünde neler var filtresinin onu da göstereyim. Şöyle yakınlaştırayım. Kalsiyum sülfat var. Bu sudaki kloru ve bazı ağır metaller demeyeyim de e, suyu daha çok böyle sertliğini yumuşatıyor. O manada yazılmış. K D F elli beş diye bir filtresi var. Bunda da ağır metalleri, e, bakterileri ve e, kloru filtre ediyor. Üçüncü filtresinde de aktif karbon var. Bunda da yine klor ve e, diğer bir et-, etken bir maddeyi süzüyor. Yani bu e, cihazı kullandığınızda aktif bir vaziyette suyunuzun temizliğini sağlıyor. Kireci de kısmen önlüyor. Ben size şöyle göstereyim. Ben de şu an bu takılı. Bu ikinci olarak aldığım banyo tarafına takacağım bunu. Memnun kaldığım için aldım. Şöyle göstereyim. Ee, bizim çeşmemizde buradan açtığınızda arıtmaya başlıyor. Eğer arıtmayı kullanmak istemezseniz şöyle çeviriyorsunuz. Şebeke suyuna dönüyor. Ee, şuraya çevirdiğinizde de normal arıtarak geçiriyor. Şurada e, şöyle lekeler var görüyorsanız. Bunlar normal sabun lekeleri. Bizde çok fazla kireç vardı. Bakın şuradan görebilirsiniz. Hatta şöyle göstermeye çalışayım. Bunlar hep kireç lekeleri bazıları. Şurada yine sabun lekeleri var. Ama artık e, bu cihazı kullandıktan sonra bayağı bir azalttı kireci. Suyun berraklığını şöyle görebilirsiniz.
Yani amacı e, böyle ne diyeyim size, yani klorlu, kokulu, pis suyu arıtmak bunun amacı. Tabii içilebilir halde değil. Bizim arıtmanın asıl suyu bu. Arıtma cihazımızın. Bu sadece buradaki şehir şebeke suyunu arıtıyor ve temiz bir su veriyor. Biz e, tabii ki bunu kullanmadan önce bayağı bir kireci arıttırdık çeşmeden ve çevresinden. E, bunu taktıktan sonra da gayet güzel işlevini görmeye başladı. E, şimdi ben hemen şurayı da açayım filtresinde. Evet, üst taraftan çıkardım. Bakın filtrenin üstünde şunlar, şu siyahlıklar, e, ufak böyle taş benzeri şeyler. Bu ilk süzgeci, şu beyaz. Bakın üstünde görebilirsiniz zaten. İç kısımda da üç tane filtreden geçiyor. Buradan süzülmüş su çıkıyor. Filtreyi çıkarmayacağım zaten, hani çıkabiliyor, değiştirebiliyorsunuz daha sonra filtrelerini. Ee, bu şekilde bir sistem bu. Şöyle suyu açayım görün. Buraya normalde su bastıracak, bakın. Böyle. Burası doluyor. Şuradan süzüyor. Buradan da temiz suyu bırakıyor normal koşulda. Evet, e, cihaz bu şekilde. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.